Merhaba arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Ama ben açılış yapacaktım ya.
Bu sefer değişik.
Ben yapacaktım.
Aa olmadı.
Öbür videoda ben yaparım yani fark etmez.
Tekrardan yapıyorum.
3
Merhaba arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün yine çok güzel ve yepyeni bir videoyla karşınızdayız.
Karşınızdayız.
Ne videosu çekiyoruz Salim Bey?
YEMEK VAR İÇMEKYOK challenge.
Arkadaşlar ilk defa çekiyoruz bu videoyu. Çok heyecanlıyım.
Ya ben çok
<laughs>
Bir şey diyeceğim.
sevinçliyim ya.
Salim Yanakay'ı bize videoyu bize videodan bahseder misiniz?
Anlatır mısın?
Arkadaşlar önümüzde 5 çeşit yemek vardır. Bunların 3'ü annemgilin, 3'ü benimdir. Bunlara iki kat daha fazla koydum. Çünkü babam koymuş. Çünkü Kuzey ile annem ikisi birlikte yarışacak.
Evet.
Şimdi birinci tur başladı diyelim tamam mı?
Bu.
Tamam. İkimiz yemeye başlayacağız.
Üçümüz.
Ha, Kuzey yok Kuzey sen.
Üçü. Hayır. <laughs> Üçümüz.
Kuzey.
Üç. Bak Kuzey'le bana göre konuldu bunlar.
Tamam.
Üçümüz.
Üçümüz yemeye başlayacağız.
Evet Salim Bey.
Ama ikimiz aynı anda tamam mı? Üçümüz aynı anda. Mesela ilk ben bitirdim 2 puan alıyorum.
Anladım Salim Bey.
Sonra benim ardımdan sizi bitirdiniz 1 puan alıyorsunuz.
Anladım.
Eğer su içerseniz eksi 1 puan.
Anladım.
1 puanınız gidiyor. Eğer yiyemezseniz 2 puanınız gidiyor. Bu kadar basit.
Oh, yiyeceğim.
Burada da kağıtlar var.
Kuzey bak sana güveniyorum artık yeter ben bu oyunları alacağım.
Arkadaşlar bir şey bir şey diyeyim mi? Kuzey sendense kaybettim.
Bir şey diyeceğim.
Bak.
Ceza mı ödül mü? Ceza mı ödül mü?
Ne?
Ödül mü? Ödül. Ödül.
Hem yemek hem ödül çok iyi.
Tamam ödül. Ne? Üç. Ne? Üç bin mi?
Oo!
Üç bin mi? Ben bu tabağı masayı yerim.
300 TL sandım korktum ben.
Ee, Üç binmiş babacığım.
Bunlar niye burada?
Bonkör babacığım benim.
Bir şey diyeceğim. YEMEK VAR İÇMEK YOK diyorsunuz.
Arkadaşlar bir saniye biri şey yazmış. Ali abi bu gidişle sen yakında batarsın <laughs> yazmış.
Arkadaşlar paraları biriktiriyorum.
Babacığımın paralarını alıyoruz arkadaşlar.
Merak etmeyin.
Evet arkadaşlar.
He.
Şimdi eee, bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Bu niye burada? Turşu suyu niye burada?
İlkinde neyle başlayacağız biliyor musunuz? Susanmanız için böyle susazmanız,
Susam
Sarmanız.
susamanız için böyle.
Ama bunda puanı yok.
Bu ne?
Sormanızın çalışması için
Bir dakika. Bu ne sizce?
Karadut suyu.
turş.
Bir dakika sus sus. Bu ne sizce arkadaşlar? Yazın bakalım.
Karadut arkadaşlar.
Ne sizce? Bu sizi çok susatacak.
Karadut suyu.
Söyleyeyim mi?
Ta- turşu suyu.
Turşu suyu.
En sevdiğim şey.
Turşu suyu. Kuzey yarısını ben içeceğim yarısını sen.
Ben de tek içeceğim.
E o zaman arkadaşlar sormanların çalışması için içelim.
Sormanlarımı.
Arkadaşlar bir şey diyebilir miyim? Ben ye- Kuzey'le yenileceğim ya.
Videonun yarısı ne diye
Bırak bana.
Yavaş.
geçecek biliyor musun? Kuzey 7'ye geçecek annemin falan.
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Ceza olarak da kaybeden kazanan takıma siz kralsınız dedirttirsin mi?
Yok.
Dedirtir.
Dedirttirsin ya.
Delirtirsin herkes istiyor.
Dedirttirsin ya.
Herkes istiyor bu videoda yiyeceğim.
Dedirttirsin. Şimdi bu üçümüzün tarafları var o yüzden. Tamam mı Salim?
Bir saniye şimdi.
O zaman arkadaşlar hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim.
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 Şimdi turşu suyu.
Şimdi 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 yok. Yarın yok.
Turşu suyuyla başlıyoruz ilk tur.
İlk ben.
Tamam Kuzey sen yavaş içiyorsun iç.
Arkadaşlar beni susatmaz. Burada su var.
İç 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 konuşuyor iç. İç iç iç.
Bunda puan yok.
İçemiyorsan ver.
Bunda puan yok. Bunda sadece susamak için.
Var.
Hayır. İçmek yok.
Yok mu?
Yemek var
E o zaman yok
Ana
burada hala.
mu? Tamam ver.
tamam o zaman iç.
Sıra sıra içecek.
İç. İç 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 iç. Güzel mi? O fazla içme susarsın. İzleyin arkadaşlar. Turşu suyu Salim sana hamileyken canım turşu suyu istemişti gecenin beşinde.
İçtim. Ben turşuyu çok severim.
Benim canım turşu suyu istedi. O sırada Ali abinizin de canı turşu suyu istedi.
E o zaman gidelim alalım. Arabamız yok mu?
Oğlum hamileyken diyorum ya.
Ne diyor ya? Bu Allah aşkına su.
E babacım alsın.
Arkadaşlar ben bunların hepsini gömeceğim.
Oh göm oğlum göm.
Oğlum bu.
Göm. Eh.
Çok güzel bence.
Çok güzel gömdüm.
Çok güzeldi.
Şimdi nasıl başlayalım?
Bir şey diyeceğim.
Ay, sırtıma vur Kuzey.
Bir şey diyeceğim.
Sırtıma <laughs> sırtıma vur Kuzey. Aa, öyle değil Kuzey ne yapıyorsun?
Created with free version for non-commercial use.
Bir şey diyeceğim.
Kardeşim ya.
Şimdi diyelim tuvaletimiz geldi. Ne yapacağız?
E gideceksin.
Tuvaletin gelirse de eksi 20 puan.
Yok daha <laughs> neler neler.
Eksi 80 puan yapalım.
Şimdi şimdi hemen burada seçiyor muyuz?
Aynen hangisinden başlayalım?
Ben ben bir dakika. Ya şundadır ya bunda.
Çiğ köfte.
Turşucunun kızında.
Çiğ köfte mi?
Çiğ köfte.
Turş, turşucunun kızı ne ya?
Ne oluyor?
Neydi o ya?
Haydi.
Haydi değil. Ya şundadır ya
Haydi'nin kızı.
Arkadaşlar öbür videoda herkes ne yaz?
bunda. Helvacının kızında.
Anne anne bir şey diyeyim mi sana? Öbür videoda herkes ne yazmış biliyor musun?
Ne yazmış?
Biraz da Haydi'ye benziyor yazmış. Aynısı. <laughs> Bak harbi bütün yorum.
Ben Haydi'ye mi benziyorum?
Arkadaşlar.
Arkadaşlar buraya bir şey yapalım.
Ne alaka ya?
Haydi ile Haydi ile şöyle
Tamam bir dakika poz veriyorum. Haydi ile beni yan yana.
Bunlar kardeşler mi arkadaş? Kardeş.
Aa kardeş. Arkadaşlar.
Haydi.
Kardeş.
Hadi başlıyoruz mu?
Anne çiğ köfteleri bana bırak.
İlk bitiren.
Alın şunu. Herkes.
İstediğin kadar su koy önüme. Ben, beni kandıramazsın.
Bu bu arada acılı mı
Bekleyin.
Kuzey sakın su
babacığım?
Bekleyin.
içme.
Baba bir şey diyeceğim. Bu bu arada acılı mı?
Hadi değil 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 değil.
Yok. Dur. 1 2 3 deyince.
Bir, iki, üç.
Yeme lan öyle. Sinir oluyor. Şey çok fena bitti.
Hadi hadi daha bir tane yedin o yiyor.
Acıyı en son yiyeceğim. Taktik.
Kurabiye, kanepe ve cin biber var.
Oğlum oğlum.
Şöyle göstereyim. Çiğ köfteler bitti.
Oğlum.
Ben susadım.
O yaradanına kurban senin.
Yanıyorum. Su. Su.
Created with free version for non-commercial use.
Harbi susadım.
Yanıyorum susadım.
Arkadaşlar bu sizin için.
Turşu suyu beni mahvetti.
Arkadaşlar kanepenin içine iki tane cin biber koyup yiyeceğim. Bunlar zaten geçten geliyor ben.
Hadi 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 biraz yavaş ye.
Açtım kanepemi cin biberi koydum. Gömüyorum maşallah.
Bitirdim. İyi hızlı ye. Yedi. Yedi ya. Yedi.
İki puan aldım.
Ağzım yanıyor.
Eğer yerseniz bir puan alıyoruz, yemezseniz eksi iki.
Yiyeceğim yiyeceğim. Ay ayağım sıkıştı yine. Al bunu ye bunu.
Ben de yanıyorum.
Hayır hayır ben onu sevmem.
Yanıyorum.
Ya sevmiyorum diyor ya. Aa. O zaman şunları ye.
Ah.
Bir tane yedim ben üç tane yedim hiç sesim çıkmıyor.
Arkadaşlar.
Su içebiliyor musun kardeş?
İç.
Aa.
İçsin içsin.
Ay şu suyu.
Niye içiyormuşum?
Şimdi var ya şu suyu bir içmek vardı.
İçsene eksi bir puana düşer. Ben şu an içsem de bir puan eksiliyor. Bir şey yok yani.
Anne ben eğleneyim mi?
Aynı eşit oluyoruz. İçsem mi acaba?
Eğleneyim mi?
Ya bu ne ya?
Eğlen hadi.
Eleneyim diyor.
Eğlen hadi.
Eğleniyorum o.
Oo eğlenceye kat. Sen
Ay.
Su iç su iç.
kahvaltı mı yapıyorsun?
Ha?
İçeyim mi?
İç iç.
Hadi taktiksel oynuyorum içiyorum.
İç iç. Ama o kuzeyin suyu seninki şu.
Ay bakayım ben de içeyim.
İçmiyorum. Ben 2-0'ım şu an.
Hayır ya. Zaten gerideyiz.
Ben de dedim. Videonun beni ilgilendirmez.
Ya of ya.
Ne oluyor oğlum ne yedim de?
Ben kuzeyi yanıma alarak var ya mahvet.
Bir tane cimber yedim.
Acı biber.
Ağzından ateş çıkıyor.
Vallahi Kardeşim. Hadi ye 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 devam et ya.
Veririm ha istediğim gibi yerim sen ne?
Ben biraz uyuyayım.
Arkadaşlar benim başım dönüyor.
Şeker.
Muhabbet edin siz.
Kardeşim ne yapıyorsun?
Muhabbet edin siz muhabbet.
Şekerleme yapıyorum.
Eskilerden anlat.
Eskiden biz futbol oynardık.
Kuzey su içsene.
Hala oynuyoruz.
Oyun yok mu?
Ya bu arada ben kuru pasta sevmem ki.
Dur ben de arada Salim Salim 2 yazayım ya. Göstereceğim size.
Zalim yazın çok kötü senin.
Anne su içebilir miyim?
Oo, bakın yazım çok güzel.
Yazıya bak.
Arkadaşlar Karadeniz konuşayım mı?
MK
MK mi? <laughs>
Anne Karadenizli konuşayım mı?
Sen hiçbir şey yemiyorsun ya. Allah sinirlendim sana.
Yemek yiyik.
Ya bu
Yol
Ne yapıyorsun oğlum?
arada bir şey diyeyim mi? Bakın diğer tabaklara bakıyorum.
Güzel.
Benim sevdiğim ürünler de var, sevmediğim ürünler de var.
Salim burada yemeklerini bitirdik.
Sana bir şey diyeceğim. Sen konuşmaya mı geldin kardeşim buraya? Yemek yesene bır bır konuşuyorsun acaba papağan gibi.
Şimdi kağıtlarına bir şeyler yazıyor ki.
Bir şey diyeceğim ben iki katı yiyorum ya Kuzey
Beni gel
Su içmeye
yüzünden.
almasaydın almasaydın yanına bunu.
çalışıyoruz.
Ben mi dedim sana al oğlunu diye.
Hiçbir şey yemiyorsun. Senin çenen işliyor.
Umurumda değil.
Bak.
Sonra diyorlar ki anacığım sen niye kilolusun? Şuraya eğil de ye.
Bu da şey kol şey derdinde dökülmesin. Oğlum ağzını açsana.
Bu yüzden.
Kedi misin sen?
Bismillahirrahmanirrahim.
Tamam bir yazak. Hadi bir yazak.
Ye. Ye.
Ağzına atarsan eksi 20 puan.
Yesene.
Bağırırsan eksi 30 puan.
Ye ye.
Yedersen eksi 50 puan.
Ha.
2-1. Ya yine yeniyorum. Baştan beri yeniyorum ya. Anne benim biraz canım çikolata istedi.
Ee?
Çikolataya geçecek.
Çikolata dolu var.
İkinci tura geçecek çikolata. Bak bunu yapalım.
Hangi?
Bunu.
Ya yapma ya. Zaten susadım ya.
Bak şöyle bir avantaj var. Bende bir tane varken sizde de bir tane var.
Ya ye ye. Ya ağzından çıkıyor yesene.
Beni ilgilendirmez. Video çok güzel arkadaşlar.
Ye.
Yiyoruz.
İzlemeye gelmiş. E şimdi ne bu mu?
Hadi. Devam evet.
For non-commercial use.
Beni ilgilendirmez.
Al bu tabağı yanına.
Şöyle koyuyoruz.
Kaç puanım var?
İki.
Dönmüyor dönmüyor.
Beni ilgilendirmez.
Sinirleniyorum.
Hadi gömek.
Sen ne diyorsun oradan? Zaten sinirliyim. İki katı yemek yiyor. Arkadaşlar tabaklarda bir tane şemsiye.
Çikolata var. Peynirli çubuk kraker var. Çiziyor.
Çizi var.
Ne oluyor oğlum bir şey mi?
Çubuk kraker var.
Burada kuk, kuk, kukla kuzey var.
Çikolata var. Bakın böyle çikolata. Şu diğer şu diğer tabak beni korkutuyor.
Korkuluk kuzey. Kuşları götürüyor arkadaşlar.
Onu zo- sonra zaten size söyleyeceğim.
Niye? Çok mu? Oo o ne be?
Şimdi Kuzey bak gel bunu bölüşeceğiz. Bak. Bak bu çikolata.
3 2 1 Başladı beni ilgilendirmez
Hayır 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 bitmedi.
Ya Kuzey hadi ya.
güya.
Oo!
Oo. Şimdi izleyin.
Görüyorsunuz değil mi?
Ben kaç puanım?
Bir puansın.
Sen kaç?
4.
Dört.
Siz bir, bunu yerseniz 2 oluyor. Şimdi ben su içeceğim bir puanım eksilecek 3 olacak.
İç iç. Ama bir yudum alabilir.
Eee öyle be benim ha.
Bir yudum.
Aynen.
Şuraya kadar.
Yok
Ne oldu?
Hemen demem.
Annem ben de içeyim mi?
Yürü git ya.
Sıfır
Biz zaten iki puanımız var.
Free version for non-commercial use.
Sıfıra düşürecek çocuk.
Eksi 200.
Kuzey öyle bir hata yapayım deme.
Su reklamı. Salim suyu. Dağlardan gelen müthiş lezzet. Bu 25 kuruş. Şimdi önlerinde içeceğim.
Bu 25 kuruş değil ki.
Benim sularım 25 kuruş.
Bir ile bir buçuk arası değişiyor.
Şelaleden alıyorum topluyorum. Şişelere koyuyorum, ambalajı yapıştırıyorum, satıyorum.
Senden beklerim.
Tadı güzel oluyor.
Bakın. Bak.
Arkadaşlar Salim'den beklerim onu.
Böyle yapıyorum arkadaşlar. Bunlar mesela su al diyor.
Arkadaşlar Salim.
Ben gidiyorum şelaleden şişeleri topluyorum. Geri kalanını yemek al.
Keçiören Şelalesi'nden mi?
He.
Aa, oradan su içilmez.
Orada da yüzüyorum böyle simitlerle. Bakın gözünüzün önünde içiyorum.
Aa, yapma. Yapma.
Sana.
Hepsini içti.
Sana bir şey 2 puan düştü.
Hepsini.
Hepsini içmeyin daha.
Ne oldu? Ne oluyor?
Sen içtin ben püskürttüm.
Nereye püskürttün? Ya ben yemem onu ya. Nasıl iki puanım bende?
Ben sana şu kadar içtirdim sen iki hak içtin. İki puan.
Tamam biraz daha içeyim dört.
Yiyeceğim mi onları?
Ne? Yerim.
Onları. Püskürttüm ama.
Ben iki puanım hala. Ya, ya.
Ay bir çikolatayı yiyemedi ya.
Bir şey diyeceğim.
Ya ben de sinir oluyorum benden olduğunda. Gel bir, bir ikimiz olarak bunu yenek.
Hadi yiyin de göreyim.
Parayı bölüşek.
O sırada bu yeniyormuş biz.
He yener.
<laughs> Rezil oluruz.
Yapar.
Ortadan çıkıyormuşum. Selamun aleyküm.
Anne bu ne? Kadayıf.
Ne kadar bu? Helva.
Pamuk şeker.
Ne bu?
Pamuk şeker.
Pişman.
Pişmaniyemiş.
Ya ben onu hiç sevmiyorum. Seviyorum da çok almıyorum.
Ben de sevmiyorum ya susatıyor.
Ba Ben de sevmiyorum.
Bu ne be? Nu- Nutella pembe bisküvisi.
Pepe püsküvisi değil bebe püsküvisi.
Konuşamıyorum. Çikolatadan konuşamıyorum. Bak say- sayacağım artık süreyi. Yiyin artık.
Beni görmüyorsun.
Başlasa.
Kaça kadar?
Bir dakika.
1 2 3. Ben bir puanım annem gibi 2. Öbür tur ben 2 puanım annem gibi 1.
Küçük Hüseyin bazen kafan çalışıyor. Ya bazen dedim pardon ya kafan çalışıyor.
Hep.
Bir şey diyeceğim ben bunu kaybedersem yeniliyorum.
Bana ben bu sokuyor lan hoşuma gitti.
Yok çalışıyor annem.
Ben şey miyim ya siz?
Ama böyle yeniklere.
Bana veriyorlar çöpleri.
Koy. Koy. Ya onu getirme ne olur onu getirme ya.
Sıra bunda.
Ya yemem ben bu kadarını.
Hayır biz seçiyoruz.
Sensin. Bunun içinde simit var.
Dalın tadında.
İki tane Erzurum tatlısı var.
Bu çıktı bunu yiyoruz.
Susadım.
Sus bir. Turşu var. İki tane baklava var. Bir tane çubuk kraker var.
Aşırı susadım.
Nasıl çubuk kraker?
İki tane pancar var. Var da var.
Arkadaşlar şöyle tabağımızı göstereyim. Tatlı, tuzlu,
Her şey var.
Tuzlu tatlı.
ekşi, her şey karışık.
Gel anam gel her şey var.
Sen bir önce ye Allah aşkına ne olur ye ya.
Üç, iki, bir.
Ya şunu gönderin kurban olayım gönderin ya.
Açlığın oldu bitti. Açlığın oldu bitti.
Vallahi yeter ya.
Kim o?
Bu.
Tuzluk o.
Kim?
Bu ne ya?
İşe yaramayan tuzluk.
Hiçbir şey yemiyor ki.
Anne.
Yemiyorum lan. Yarışmadan çıkardım ben.
Küstü.
Verin suyumu.
Ağlayayım.
Bir de utanma o benim suyum. Bir de utanmadan küsüyor. <laughs>
Hatta suyumu.
İki.
Hadi.
Ben olsam utanırım küsmeye. Sesim çıkmaz.
Babam bu arada bir şey diyeceğim. Ben yarışmadan ayrıldım. Ee, Allah. Şaka yapıyorum. Ben yarışmadan ayrıldım.
Çünkü yemeyecek.
Yer
Created with free version for
Tamam anladık.
mesela annem yerse ben su içersem annem eksi puan yemiyor.
non-commercial use.
Öyle yapalım.
Öyle bir şey yok. Bir kere girdin.
Çünkü ben yarışmadan yarışmadan çekildim.
Sen bu videoya başta katılmayacaktın.
Bak yok uyanık bak.
Çok uyanık.
Videodan çıkarsan annen elenmiş olur.
Aynen. O suyu içersen eksi bu bir, bir puan. Bir puan.
3000 lirayı kaybedersin.
Sen içtin mi arkada?
Bak ikimiz anlaşma yap.
Gizli saklı içtin mi konuşurken?
Yemin ederim içmedim. Yemin ederim içmedim.
Bak anlaşma yapalım ikimiz yemek öbür turlara geçelim. İkimiz de puan almayalım. Tamam mı?
Ya beni ilgilendirmez.
Hadi ya.
Anne bak yemiyor zaten hadi.
Hayır.
Bak şu tura geçecek ben size bir yemeyeyim.
Ben pes et, pes et. Ben yiyeceğim çünkü pes et ona göre. Ettim de pes, ben geç şey yaparım yerim.
Anne karnım ağrıyor.
Ettim pes de.
Anne o yenilir mi ya? Gel şunlara gidelim ya.
Ettim de ben altı tane baklavayı da yerim, simiti de yerim. Sen bilirsin. Ettim de.
Salim abi daha yeni sular içiyordun hava atıyordun puanım çok diye.
Ettim de pes ettim de.
Ne oldu? Sular mı kesildi?
Bak. Yoksa yiyeceksin.
Suları mı kesildi?
Ettim pes ettim de.
Su dökmek ka- eksi kaç puan? Suratına su dökemek mi?
Hayır. Yiyor mu yemiyor mu? Pes ediyor mu etmiyor mu?
Yok. Şey.
Hadi.
Yok ben ne? Ya gel bırak inadına baş.
Ben inat inat.
İnadını baş mı?
İnadını boş ver.
İnadını baş dedi.
İnadını boş ver.
İnadını baş dedi.
İnadını başlayayım.
Baba bunu sana dedim.
İnadına başlayacağım dedi.
Baba. Baba bir şey
Hayır.
Anne.
diyeceğim.
Bunun ağzına acı biber süreceğim ben.
Babam. Baba bir şey diyeceğim sana.
Su içti. Su içti.
Eksi bir sıfır puan.
Su içti.
Sıfır puan.
Eksi bir.
Created with free version for non-commercial
Ben puan
Sıfır puan.
use.
almıyorum. Eksi bir. Kaç puanım vardı?
İnadına baş.
Kaç puanım vardı?
Puanım yok. Bak hadi.
Sıfır. Sıfır sıfır.
Bir.
Bir sıfır oldu ben ikiyim. Tamam ikiyim.
Anne bir şey diyeceğim hayır. Bu bir puan zaten. Bir puan daha düştü.
La tamam matematiğin yok.
Aa suda iki puan düşüyor.
Sıfır puan.
Uyanın.
He, bir yudum içersen bir puan.
Hayır.
Bir yudum içersen hemen.
Eksi iki puan. Ne bir? İki. Kim dedi? İki dedik.
Baba bir şey diyeceğim.
Kayıtlara bakın arkadaşlar. Gidin bir video. Hainlik yapmayın. İki dedik.
Baba bu arada bu arada sıfır puan oldu.
Sıfır eksi bir yaz.
Şu anda sıfır puanım var arkadaşlar.
Eksi bir yaz.
Eksi bir yazmayacağım. Bir iki yudum içtim diye iki puan yedim.
Hayır su içtim mi? Heh, iki, iki, iki. İyi tamam öyle.
Tekrar
Tamam.
Bak burada kaç tur var? Üç tur. Hepsini yenersem yüreğine.
Şimdi bunu yiyeceğiz.
Ne yapayım?
Bunu yiyeceğiz. Hazır mısın?
Kuzey
Ben iki puanı. Şimdi bu şekerlemeleri yiyeceğiz.
Ben kim yerse ilk bitirir.
Fıstıkları yiyeceğiz.
Kim yerse puan alır.
Hadi 3 2 1.
Başla.
Hmm, çok güzel olmuş.
Ne? Ne oldu burada? Daha şeker yedim ben. Şeker yedim bitti. Gördünüz değil mi? Bitti. Yaz.
Hı?
Bize üç yaz. Kendine iki. Tamam. Arkadaşlar şimdi
Ya bu ne ya?
çok susadım.
Hmm.
Arkanızdakiler olsun iyi gitsin.
Tamam ye çocuğum.
Bekliyoruz hadi.
Hazır mısın? 3 2 1
Created with free version for non-commercial use.
Ya.
Size bir şey diyeceğim mi? Bir şey diyeceğim mi ne ya? Arkadaşlar Nutella ve bebek püsküvütü var. Ee biz bu çikolatayı nasıl yiyeceğiz?
Aa! Demedin sen puan alamadın.
Evet.
Tamam.
Alamadım.
Yemezsen eksi bir puan. <laughs> Eksi iki puan yiyor.
Hayır hayır.
Hayır.
Hayır hayır.
Yemezsen ben böyle...
İyi. Al.
Beyin bedava.
Arkadaşlar o cipse pişmaniye yiyerek hayatımın hatasını yaptım. Çok kötüydü.
Hı.
Bitti.
Final. Şu an eşitiz. Sıralama mıralama boş ver buralama.
Hı.
Bu ne lan? Kuzey sen de varsın bu yarışmada.
Tamam da bir şey diyeceğim. Ben bir karışım deneyebilir miyim baba?
Nutella'yı neyle yiyeceğiz?
Bir saniye. Ben şöyle bir karışım deneyeceğim.
Bu ne ya?
Arkadaşlar güzel olursa size tavsiye ederim.
Nutella'yı nasıl yiyeceğiz?
Yersen çıkarsın. Çıkarsın.
Hayır yiyecek. Al.
Bakın. Ver bana.
Aç ağzını. Daha ağzındakini bitirmemişsin.
3 Allah'ım. 2 1 başladı.
Ver bana.
İyi günler.
Dök düşüreceğim.
Bakın. Sıyırın lütfen.
Bir dakika ben de yiyeceğim.
Bitirsem ben kazanıyorum.
Dur.
Ya.
Döküyorsun.
Anam döküldü.
Onlara yiyeceksin.
Onları yiyeceğim.
Doğru.
Kuzey dökme lütfen.
Ben yedim. Bunu yersem biter.
Created with free version for non-commercial use.
Ben yiyemeyeceğim.
Su içebilirsiniz. Ben kazandım.
Kaybettik biz.
İçin.
Su hayatı derler ya.
Ay. Arkadaşlar içim yandı. Resmen içim yandı.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Zor dayandım.
Su hayattır derler ya. Doğruymuş be.
Arkadaşlar en zorlandığım videolardan bir tanesi oldu. Salim 3000 TL kazandın. Tebrik ederim seni.
Yıkamadım ayaktayım.
Sevinçli misin çocuğum?
Gerçekten tebrik ederim.
Ama
Arkadaşlar bu oyunu da yine diyorum ya Salim önerdi bize.
bu oyunda bir dahakine kuzey olmasın bak.
Yemek, işi gücü yemek.
Geliyor numaradan arkada ağız.
Var mısın teke tek?
Varım.
Teke tek.
Ama bir yıl sonra karnım ağrıyor.
Abi bir şey diyeceğim. Beni kimse niye umursamıyor?
Annem yok. Seni umursuyoruz da anneciğim sen.
Ben burada resmen tek başıma takılıyorum.
Hii, Öyle bir şey yok aşkım.
Burası şey park mı?
Öyle bir şey yok. Annem sen yemiyorsun ki. Sen yemiyorsun o yüzden.
Anneciğim. Ne oldu?
Arkadaşlar gel öpeyim mi? Gel öp anne. Anne yok. Oy bir şey yok. Gül bir bakayım.
Ben öpeyim bir de.
Gül bir bakayım. Çok fenasın.
Arkadaşlar bir de öpeyim.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı,
Macera. Unutmayın. Unutmayın.
Unutmayın.
yorum yapmayı
Unutmayın.
Unutmayın.
ve bildirimleri açmayı
Unutmayın.
Unutmayın.
sizleri çok seviyorum. İnşallah eğlenmişsinizdir.
Bir saniye bir saniye. Arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim. Hani o bebek püsküvisi ve Nutella tarifi vardı ya.
Ya ne diyor? Ya onu oyunda.
Çok Unutmayın arkadaşlar.
Onu yiyin çok güzel.
Hoşça kalın, mutlu kalın.
Mutlu kalın.